63 hattında trambüsümüz var bedava. Ne yaptık? Bizim yaptığımız üst geçitler nasıl? Mükemmel değil mi? İşte siz böyle bir önem veriyor. Onu da bilirsiniz.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Sağ olun. Allah layık etsin. Allah hamdolsun. Biz yola çıkarken sizin dualarınızı çok önemsedik.
Kur'an-ı Kerim'de kadın cinayeti.
Aşure nedir? İçinde ne var? Bakla var. Bakınız. Nohut var. İncir var. İşte buğday var. Başka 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 bir sürü 10 çeşit malzeme. Buna kadın eli değdiği için güzeldir. Evet. İşte siz böyle farklılıkları bir araya getiriyorsunuz, olmaz denilen işleri güzelleştiriyorsunuz. Farklı renkler bir araya getiriyorsunuz, güzellikler ortaya çıkarıyorsunuz. Bunun için de efendim biz sizlere çok önem veriyoruz. Cumhurbaşkanımız ayrı bir önem veriyor. Onu da bilirsiniz.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Sağ olun. Allah layık etsin. Bu 4 yıl içerisinde o kadar güzel işler Allah nasip etti ki. Mesela şeyi görüyorsunuz. Abide üst geçidini görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Bir de renklendirdik. Yani artık Urfa'da Urfalıyım dediğin zaman göğsümüzü kabartacak bir durum. Bilim merkezimizi gördünüz mü bilmiyorum. Çok caddeler açtık. Çok işler yaptık. Mesela bir Akçakale yolunu açtık. Açıksu Caddesi'ni açtık. Bütün bunlar kimsenin efendim bunlar yapılamaz dediği işlerdi. Hepsini yaptık.
Bizim yaptığımız üst geçitler nasıl? Şu Şanlıurfa'yı modernleştireceğiz. Göreceksiniz herkes 2+1'lere, 3+1'lere, 1+1'lere taşıyacağız. O güzel estetik evlere mal sahibi edeceğiz. Bu gece kondulardan Allah nasip ederse kurtaracağız. Bunların formülünü oluşturuyoruz. Yok. Bunun için kadın destek merkezleri açtık. Sayısı 33'e ulaştı. Şimdi onları daha verimli hale getirmenin çabası içerisindeyiz. Orada ürettiklerimizi inşallah satacağız. Yeni bir yer yaptırıyorum Gıda OSB'de. Burada ara sıcaklar, orada kadınlarımız inşallah bu ara sıcakları yapacak. Yani önümüzdeki zamanda şunu yapmayı planlıyoruz. Bir, hanımefendi evinde oturduğu zaman bir para kazansın istiyorum. Bunu sağlayacağız Allah nasip ederse. İki, hanımefendi eğer çalışacaksa fabrika dışında 40 yaşını geçmiş falan evine emek verecekse gelecek bizim bu tesislerimizde çalışmasını sağlayacağız. Tabii ayrıyeten de başka böyle bunun gibi güzel mekanları açacağız. Kır düğün salonumuz var. İnşallah düğünlerinizi orada yapacaksınız. Tabii. Çok güzel bir düğün salonu. 47 tane yeni spor salonu açtık. Türkiye'de emsali var mı? Yok. 20 tane gençlik merkezi açtık. Bütün kırsal yollarımızdaki şeyleri bitirdik. Asfalt işini tamamladık, hemen hemen %95'e vurduk. İşte bu Şanlıurfa'da görüyorsunuz huzur var. Birlik ve beraberlik var. Farklı bir güzel huzur var. O ama hepinizin güzel gönlünün yansımasıdır Şanlıurfa'da. O güzellik hep birlikte biz kuruyoruz, bunu inşa ediyoruz. Burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şehri. En iyi aşçı sevdiğine, sevdiği yemeği sevgiyle yapan kişidir. O da annedir. Sizlersiniz yani.
Sözünüzde durduğunuza ben gerçekten kefilim ve sizi de çok seviyorum. Sizinle olmaktan da gurur duyuyorum. Urfalıların hepsi de sizinle gurur duyuyor. İyi ki de siz başımıza gelmişsiniz.
İnşallah siz de bize güvenirsiniz. Bir sonraki seçimde yine yolumuza devam ederiz hep beraber.
İnşallah. Şimdi bir de
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Başkanımız projeden projeye koşan bir Japonya'ya, bir ayağı Ankara'da, bir ayağı Japonya'da Şanlıurfa'ya ne kadar verimli olabilirim, nasıl güzel projeler çıkarabilirim derdinde. Kendisi hizmete hizmetkar, Şanlıurfa'ya hayran. Şanlıurfa sizinle gurur duyuyor başkanım. Yine bir 5 yıl daha sizinle bu yolda yürümek istiyoruz. Kadına verdiğiniz değer için sizlere tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz. Kadına değer, topluma değer diyorsunuz. Bizler bunun için sizlere minnettarız efendim.